Bahar aylarının gelmesiyle birlikte her yıl olduğu gibi bu yılda besiciler hayvanlarını yaylalara götürmeye başladı. Ancak Şavak aşiretine bağlı Pertek ilçesi Ayaz Pınar Köyü sakinleri hariç. Yaylaların bir kısmının güvenlik nedeniyle kapalı olması, bir kısmının da özel mülkiyete ait olması yüzünden besiciler bu yıl yaylaya çıkamadı.
Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Bütün Türkiye devletine sesleniyorum. Biz tehlike durumdayız. Rızkımız gidiyor. Şunun kilosunu üç milyona alıyoruz. Şunun kilosunu üç milyona alıyoruz. Şunun kilo, kuru samanın kilosunu hayvan şimdi yiyor. Bu Mayıs ayında bunun kilosu iki milyondur. Daha bunu da alamıyoruz. Mart ayından bu yana, Mart ayından bu yana adamda altmış milyara borç almışım. altmış milyara ki şimdi de mal verem adama. on beş milyara mal vermişim adama. altmış milyara bu, bunu atmışım. Yem, arpa, saman almışım. on beş milyara mal vermişim adama. Adam da vermiyor bana. Yem de vermiyor, arpa da vermiyor. En azından günde iki üç tane koyunumuz bu sarılık hastalığından dolayı e, ölüme gidiyor. Onun da boşuna neredeyse kökünü ölüme terk edeceğiz. Malın kökünü biz devlete acil olarak yer istiyoruz. Bizi kurtarsınlar. Bize yer versinler. Yaylamız yok, yerimiz yok.
Kuraklıkla birlikte suların çekildiğini söyleyen besiciler, yaylaya çıkamadıkları için ekonomik sıkıntılar yaşadıklarını söyledi.
Ee, bu sene malum Türkiye genelinde kurak bir bölgede biz yaşıyoruz şu anda. Yağış yok iki üç aydan beri. Ot yok, koyunlar açtır. Bizim de imkanlarımız yani bu zamanlarda, bu tarihlerde normalde yaylalarda olmamız lazım. Ama bir şekilde sıkıntı oldu. Yaylalar açılmadı. Açılan yerlerde kapasiteler doldu. Ben şu anda sizin kanalınız sayesinde Sayın Valimize sesleniyorum. Bizzat gelsin bizi yerinde ziyaret etsin. Biz ne durumda olduğumuzu bizi görsün. Ona göre bir karar versin ve bize yardım etsinler. Burada en azından nerede baksan şu an on bin hayvan var bu köyde. İstersen gezip görebilirsiniz. Bu ta- taşları görüyorsunuz. Toprak kalmadı bile. Bize yardım etsinler.
Burada on nüfus besliyorum. on nüfusum var. iki yüz elli tane koyunum var. Yarısı borç, yarısı da hast, hastalıktan dolayı yem yiyemiyor. Mağduruz. Devletimizde bir yardım istiyoruz. Yayla sıkıntısı var. Yayla sıkıntısı var. Ondan sonra kaynar, e, kaynar su dağara içiyoruz. Su yok. Mağdur kalmışız.
Sıcak. E, sürekli yem veriyoruz. Sürekli kendi cebimizden veriyoruz. E, yem arpanın kilosu, arpanın e, şeyi Gramı üç lira, e, saman iki lira artık alamıyoruz. Yani çok mağduruz.
Birçok köyde aynı sorunla karşılaştıklarının altını çizen Şavaklılar Derneği Başkanı Naim Doğan, bu mevsimde normalde yaylada olması gereken hayvanların köylerde olduğunu söyleyerek besicilerin bir an önce yaylalara yetiştirilmesi gerektiğini belirtti.
Şu mevsimde ki Haziran ayına gireceğiz. Şu anda hayvanlar e, arpayla samanla e, besleniyorlar ki bu hiç görülmemiş bir şeydir. Normalde bu mevsimde hayvanların yaylalarda olması gerekiyor. Şimdi e, şu anda bulunduğumuz Ayaz Pınar köyünde yaklaşık on bin civarı, on binin üzerinde küçükbaş hayvan var. Ve e, sabahın beşinde benim e, vatandaşım, benim üyem ağlayarak beni aramıştır. Biz ne yapacağız, ne edeceğiz, sesimizi duyuramıyoruz. İlgililerden destek bekliyoruz fakat bize e, kimse kapısını açmıyor. Yani bu vatandaşların yaylalara bir şekilde yerleştirilmesi lazım. E, şu anda e, bu hayvanlarda da hastalık yavaş yavaş baş göstermeye başladı. Az önce İsmail amcam çok güzel bir şey söyledi. Ciğeri yanıyor. Bu, bu, bu hayvanlar diyor benim değil diyor, devletimindir diyor. Gerçekten öyle. Benim üyelerim sadece bunun bekçiliğini yapıyor, çobanlığını yapıyorlar. Bunlar devletimizin milli servettir bunlar. Devletimize aittir. Dolayısıyla şu anda acilen Tunceli Valimizin, il müdürümüzün, ilgili mülki amirlerin bir an evvel gelip bu köylülerimizle konuşup biz de pazartesi günü dernek olarak e, kendilerini arayacağız. E, yani bu işe çözüm kimse oturup e, bu üyelerimizin e, sorunların çözümü noktasında görüşmeler başlatacağız ve burada da sesleniyoruz. Yani üyelerimizden e, kapılarınızı açın, e, çağırın ve bir an evvel yani şu anda bu bölgenin, şu Tunceli bölgesinin e, en önemli sorunu budur.